Evet, merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 4. ünitenin madde ve ısı konusunu sizinle hep beraber işleyeceğiz. Şimdi ünitemize başlıyorum. Bu ünitede neler öğreneceğiz derseniz, maddelerin hareketli taneciklerinden oluştuğunu, maddede meydana gelen değişimleri kavrayacağız. Kütle ve hacim kullanarak maddenin yoğunluğunu hesaplamayı ve yoğunluğun canlılar için önemini öğreneceğiz. Ve ünitenin içinde ısı iletimi ve yalıtımını inceleyerek ısı yalıtım teknolojisinin aile ve ülke ekonomisine katkısını fark edeceğiz. Şimdi önce madde ne demektir dersek, boşlukta yer kaplayan, kütlesi olan her türlü varlığa madde adını veririz. Madde canlı ya da cansız olabilir. Maddeler doğada 3 temel halde bulunur. Buna katı, sıvı ve gaz hali deriz. Bütün maddeler gözle görülemeyecek kadar küçük yapılardan oluşmuştur. Maddenin en küçük yapı birimine madde taneciği denir. Madde tanecikleri maddenin özelliklerini taşır. Şimdi örnek olarak metal çivi, pamuk birbirinden farklı özellikler maddelerdir. Bu farklılığın sebebi onları oluşturan taneciklerin farklı olmasıdır. Demirin tanecikleri ayrı, pamuğun tanecikleri ayrıdır. Buz, su ve su buharı aynı maddenin farklı fiziksel halleridir. Aynı maddelerden oluşmasına rağmen farklı fiziksel hallerde bulunmaları tanecikler arasındaki boşlukların farklı büyüklükte olmasından kaynaklanmaktadır. Maddeler temelde 3 tane hareket yaparlar. Bunlar titreşim hareketi, öteleme hareketi ve dönme hareketidir. Şimdi önce maddeleri 3 temel fiziksel hallerini inceleyelim. İlk fiziksel halimiz katı. Katı maddeler tanecikleri birbirine çok yakın olan maddelerdir. Tanecikler arasındaki boşluk neredeyse yok denecek kadar azdır. Bu nedenle katı maddelerin tanecikleri sadece titreşim hareketi yapar. Katı maddelerin tanecikleri birbirine çok yakın ve tanecikler arasındaki boşluklar çok az olduğu için sıkıştırılamazlar. Bu nedenle sadece titreşim hareketi yaparlar, öteleme ve dönme hareketlerini yapmazlar. Bu yüzden belirli şekilleri ve hacimleri vardır.
Burada da örnek olarak katı maddeler size gösterilmiş. Sıvı maddelere geldiğimizde sıvı maddeyi oluşturan tanecikler arasındaki boşluk katılara göre çok daha fazladır. Sıvı maddeler yine sıkıştırılamazlar. Aslında çok az miktarda sıkıştırılıyorlar ama miktarı çok az olduğu için yok kabul edilir. Sıvı tanecikleri katılardan farklı olarak öteleme ve dönme hareketi de yaparlar. Öteleme ve dönme hareketi sıvıya akışkanlık kazandıran hareketlerdir. Aynı zamanda sıvıların belirli bir hacimleri vardır ancak belirli bir şekilleri yoktur. Hangi kabın içine konulursa konulduğu kabın şeklini alırlar. Ancak hangi kaba konulurlarsa konulsunlar hacimleri değişmez. Sadece şekil değişir. Geldik gaz maddelere. Maddenin gaz halinde tanecikler arasındaki mesafe diğer iki hale göre en fazladır. Tanecikler her yönde ve çok hızlı hareket ederler. Gaz tanecikleri de sıvılar gibi titreşim, öteleme ve dönme hareketlerini yapar. Gazların belirli bir şekilleri ve belirli bir hacimleri yoktur. Gazlar bulundukları kap her ne şekilde ve her ne hacimdeyse onun şekline ve onun hacmine bürünürler. Gazlar da sıvılar gibi akışkandır. Taneciklerdeki öteleme ve dönme hareketinin çok hızlı olması gazların hızlı bir şekilde yayılmasını sağlar. Biz günlük hayatta nerede görüyoruz? Odanın bir köşesinden bir parfüm sıktığımızda odanın her yerinde bu kokuyu hissedebiliyoruz. Bu da gazların akışkan özelliğinden dolayı hem de bulunduğu kabın her yerine dolmasından dolayı hissettiğimiz bir özelliktir. Maddenin diğer hallerinden farklı olarak gazlar kolaylıkla sıkıştırılabilirler. Gaz tanecikleri arasındaki boşluklar oldukça fazladır. Kapalı bir kaptaki gaz tanecikleri kuvvet etkisiyle birbirine yaklaştırıldığında gaz madde sıkışır ve hacmi de azalır. Aslında görsele baktığınızda tanecik sayısı değişmiyor. Hacim küçüldüğü için basıncı da otomatik olarak artıyor. Burada da günlük hayatta gazların sıkıştırılma özelliğinden yararlandığımız maddeler ve malzemeler vardır. Oksijen tüpleri, evimizde kullandığımız tüpler bunların başlıcalarıdır.
Şimdi ben burada bu kısmı oturtturmak için minik bir etkinlik yapmak istiyorum. Siz de slaytı durdurup da kendinizi test ederseniz sevinirim. Şimdi taneciklerden oluşur diyor. Önce şuna karar verelim. Mermer dediğimiz maddenin hangi hali dersek, mermer dediğimiz maddenin katı hali. Hava dediğimiz maddenin gaz halini temsil ediyor. Su dediğimizde maddenin sıvı halini temsil ediyor. Devam ediyorum. Taneciklerden oluşma maddenin hangi fiziksel hallerinde var dersem hem katılarda var, hem gazlarda var, hem de sıvılarda var. Tanecikleri titreşim hareketi yapar dediğinde de yine tüm fiziksel haller titreşim hareketi yapacaktır. Tanecikleri öteleme hareketi yapar dediğimde aklıma gazlar ve sıvılar gelmesi gerekiyor. O yüzden sadece iki fiziksel hali işaretledim. Tanecikleri dönme hareketini de yine gazlar ve sıvılar yapacaktır. Tanecikler arasında boşluk en fazla olan madde haline örnektir demiş. Tanecikler arasındaki boşluğun, özür dilerim, bir sonraki soruya bakmışım. Tanecikler arasında boşluk vardır. Tanecikler arasındaki boşluk her üç maddede de vardır. Ama katılarda yok denecek kadar azdır, gazlarda çok fazladır. Peki tanecikleri arasındaki boşluk en fazla olan madde hangisidir dediğimde burada gazları işaretleyeceğim. Tanecikleri arasında boşluk en az olan madde haline hangisi örnektir dediğimde burada da katılara yöneleceğim. Şimdi belirli bir hacmi vardır diyor. Aralarında sadece katıların ve sıvıların belirli bir hacmi var. Gazların ise bulunduğu kabın şeklini aldığından dolayı belirli bir hacmi söz konusu değildir. Peki belirli bir şekli var derken bulunduğu kabın şekline bürünmeyeni soruyor. Yani burada söz konusu olan maddemiz katı maddeler olacaktır. Sıkıştırılabilir dediğinde sadece gazlar sıkıştırılıyor. O yüzden gaz maddeler işaretledim. Akışkan özelliktedir. Yani bir yerden bir yere hareket edebilir herhangi bir kuvvette. Bu da gaz ve sıvı maddelerin özelliklerindendir.
Tanecik hareketinin en hızlı olduğu hali örnektir. Yani enerjisinin en fazla olduğu hali soruyor. Bu gaz maddeler için geçerlidir. Tanecik hareketinin en yavaş olduğu hali örnektir. Yani enerjisinin en düşük olduğu hal olduğu için bana burada da katı maddeleri soruyor. Evet, siz de bu etkinliği mutlaka doğru cevaplamışsınızdır. Bir sonraki sayfaya geçiyorum. Hal değişimleri ve tanecikler. Maddelerin ısı alarak veya ısı vererek bir halden başka bir hale geçmesine hal değişimi adı verilir. Şimdi maddelerin fiziksel halleri arasında gidiş geliş söz konusudur. Isı alan maddelerin taneciklerinin hızı artar ve aralarındaki taneciklerin arasındaki mesafe de artacaktır. Isı veren maddelerin ise taneciklerinin hızı azalacaktır ve aynı zamanda tanecikler arasındaki mesafe de azalacaktır. Ve taneciğin hızı, hareket kabiliyeti ve aralarındaki mesafe de o maddenin fiziksel halini belirleyecektir. Dışarıdan ısı alan katı maddelerin sıvı hale geçmesine erime adı verilir. Katıdan sıvıya geçildiğinde tanecikler arasındaki boşluk artar ve madde önceden sahip olmadığı akışkan özelliğine kavuşur. Sıvı bir maddenin ısısını vererek katı hale geçmesine donma adı verilir. Madde sıvı halden katı hale geçerken tanecikleri arasındaki boşluk, mesafe eskisine göre daha da azalacaktır ve öteleme ve dönme hareketi kabiliyetleri de sona erecektir. Sıvı bir maddenin dışarıdan ısı alarak gaz haline geçmesine buharlaşma denilir. Maddenin aldığı ısı taneciklerin hızının artmasını sağlayacak ve aynı zamanda tanecikler arasındaki mesafe eskisine göre daha da artacaktır ve taneciklerin hızları artacağı için her yöne hareket kabiliyetleri de artmış olacaktır. Gaz halindeki bir maddenin dışarıya ısı vererek sıvı hale geçmesine yoğuşma ya da yoğunlaşma denilir. Tanecikler enerji kaybettiği için hareket hızları azalacak ve birbirlerine yaklaşacaklardır.
Şimdi bir diğer konu başlığımız olan yoğunluk konusuna hep beraber bakabiliriz. Eren ve Efe bahçede, burada bir örnek vermiş bize. Araba yıkarken babalarına yardım ediyorlarmış. Eren arabanın içindeki boş pet su şişesini toplayıp okuldaki geri dönüşüm kutusunun plastik bölümüne atmaya karar vermiş. AB ise elinde bir sürü pet şişe olduğunu gördüğünde minik bir deney yapmak istemiş ve elindeki pet şişelerle ilgili bunları suyun içine attığında bunların yüzdüğünü görmüş. Peki bazısının yüzüp bazısının suda batmasının sebebi nedir diye sorduğumuzda hepimizin de günlük hayatta mutlaka fark ettiğimiz bir olaydır. Ya da biz günlük hayatta nerede görüyoruz dersek denize, havuza ya da herhangi bir su topluluğuna maddeler attığımızda kimisi yukarıda kalıyor, kimisi ne yüzüyor ne de dibe batıyor, ne ya da kimisi de batıyor. Peki bunların sebebi nedir diye sorduğumuzda ağırlıkları desek ağırlıkları değil. Çünkü kimi maddeler çok hafif olmasına rağmen batıyor. Kimi maddeler de çok ağır olmasına rağmen yüzüyor. Demek ki ağırlığa ve hacime takılmamam gerek. Burada bambaşka bir kavram söz konusu. Bu kavramın ismi yoğunluk kavramıdır. Peki yoğunluk nedir dersek, bir maddenin birim hacmindeki kütleye yoğunluk denilir. Yani hacimleri aynı olan maddeler aldığımda hangi maddenin ağırlığı eşit hacimde aldım, hangi maddenin ağırlığı daha fazlaysa o zaman o maddenin yoğunluğu daha fazladır diyebilirim. O zaman şöyle düşündüğümüzde tahtanın ve demirin suyun içine özdeş hacimlerde atıldığında tahtanın yüzüp demirin batmasının sebebi demirin yoğunluğunun tahtanın yoğunluğundan fazla olmasıdır. Ve yoğunluk maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Maddenin kimliğini belirleyen bir özelliktir. Peki yoğunluk nasıl hesaplanır dersek, bir maddenin yoğunluğu kütlesinin hacmine bölünmesiyle bulunur. Kütlenin birimi gram, hacmin birimi ise santimetre küp olarak alınırsa yoğunluğun birimi de gram bölü santimetre küp olacaktır. Yoğunluk D harfi ile, kütle M harfi ile, hacim ise V harfi ile gösterilir. Burada da yoğunluğun formülünü sembolize ettik. D eşittir M bölü V. Yani yoğunluk eşittir kütle bölü hacim.
Buraya baktığımızda burada da yine minik bir etkinliğimiz var. Bu etkinlikte önce birinci soruya bakalım. 4 tane farklı madde ve her maddenin de ayrı ayrı kütlesini ve hacmini vermişler. Biz bu grafiğe, bu tabloya bakarak hepsinin yoğunluğunu hesaplayalım. Önce yapmamız gereken şey D eşittir M bölü V, yani yoğunluğu bulurken bir maddenin kütlesini hacmine bölerek bulacağız. Yani birim hacimdeki kütleyi hesaplayacağız. M dediğimiz büyüklük kütleyi, V dediğimiz büyüklük ise hacmi temsil ediyor. Her madde için baktığımızda A'nın yoğunluğu için 150 bölü 50 yapmam gerek. 150'yi 50'ye böldüğümde de burada karşıma 3 gram bölü santimetre küp ifadesi gelecektir. Kütleyi hacime böldüm. 150 gram kütle, 50 santimetre küp hacim, cevabım 3 gram bölü santimetre küp. B'ye baktığımızda B'nin kütlesi 100 grammış. 100 gram bölü hacmimiz ne kadarmış bakıyorum. 200 santimetre küp. 100'ü 200'e böldüğümüzde çocuklar karşımıza şöyle yapayım karışmasın, 0,5 gram bölü santimetre küp büyüklüğü gelecektir. Şimdi C maddesinin yoğunluğunu hesaplayalım. C maddesinin kütlesi 50 grammış. Hacmine bakıyorum hemen. Hacmi de 20'ymiş. 50 bölü 20 yaptığımda karşıma 2,5 çıkacak. 2,5 gram bölü santimetre küp C maddesinin yoğunluğunu bize verecektir. D'ye baktığımızda D'nin kütlesi 250 grammış. 250'yi yazdık. 250'yi çocuklar bu sefer 100 santimetre küpe bölüyorum. 250 bölü 100'den de karşıma 2,5 gram bölü santimetre küp geldi. Şimdi bunların hepsini tek tek hesapladık. Yaptığım şey kütleyi hacime bölmekti. Devam ediyorum. Yoğunluk madde için ayırt edici bir özelliktir. Bu sonuçlara göre hangi örnekler aynı maddeye ait olabilir demiş. Şimdi yoğunluk ayırt edici ise ben burada şunu fark etmem gerek. Yoğunlukları aynı olan maddeler aynı maddedir kesinlikle diyemesem de aynı madde olabilir diyebilirim. Peki bunların hangileri aynı madde dersek C'ye ve D'ye baktığımda ikisinin de 2,5 olduğunu görüyorum. O yüzden cevabıma C ve D aynı madde olabilir diyorum.
Bir maddeye ait kütle hacim grafiği aşağıda verilmiştir. Bu maddenin yoğunluğunu hesaplayınız demiş. Şimdi burada kütle ve hacim grafiğini verdiğimde bizim yine yapmamız gereken şey yoğunluk hesaplarken zaten tek bir formülümüz var. D eşittir M bölü V. Kütleyi hacime bölüyorum. Şimdi tek tek alanlarıma bakayım. Kütlem 4, hacmim 2. Tam şu noktadaki yoğunluğum 4 bölü 2'den 2. Diğer aralıklarıma da bakayım. 8 kütlemken hacmim 4 olduğuna göre yoğunluğum 2. Kütlem 12 iken hacmim 6 olduğuna göre yine yoğunluğum 2. Kütle 16 iken hacmim 8, yine 2. Demek ki bu maddenin yoğunluğu 2 gram bölü santimetre küp. Bu soru da aynı zamanda bize şöyle bir şey de göstermiş oluyor. Maddelerin aslında kütleleri artsa da ya da hacimleri artsa da demek ki yoğunlukları değişmiyor. Çünkü yoğunluk ayırt edici bir özellik olduğundan dolayı kütleye ve hacme bağlı kalmaksızın değişmez. Biz örnek olarak şöyle verelim. Elimize bir bardak su aldık. Bardağımızın kütlesi, yani suyun kütlesi 200 gram ve hacminin de 200 santimetre küp olduğunu düşünelim. İkisini birbirine oranladığımda karşıma 1 çıkacak. Ben bunun kütlesini arttırdığımda, 500 gram yaptığımda bu sefer hacmi de onunla beraber artacağından dolayı birbirine olan oranları değişmeyecektir. Bu yüzden maddelerin yoğunlukları, kütleleri ve hacimleri değiştikçe değişmez. Yoğunluk sabit bir ifadedir. Burada da başka bir kavramımız var. Biz her düzgün maddeyi matematiksel hesaplamalarla hacmini hesaplayabiliyoruz. Ama eğer ki maddemiz düzgün bir madde değil, matematiksel hesaplamalarla hacmini hesaplama mümkün olmayan bir madde ise bu maddeleri dereceli silindirin içine su koyup ya da başka bir sıvı ilk hacimlerini hesaplayıp daha sonra bu maddeyi attığımızdaki hacim farkına baktığımızda bu hacim farkı attığım maddenin hacmi hakkında bana bilgi verecek. Buradaki görsele baktığımızda başlangıçta hiçbir madde yokken ki sıvım 40 santimetre küp.
İçine taş attığımdaki hacmim 80 santimetre küp olduğuna göre 40'tan 80'e çıkartan hacim demek ki taşın hacmi. Demek ki taşımızın hacmi 40 santimetre küp olması gerekiyor. Şimdi her madde her maddenin içinde çözünmez biliyorsunuz. Bazı maddeler tabii ki bazı maddelerin içinde çözünürken bazıları karışmazlar. Aşağıdaki görselde bir gemi kazası sonucu oluşan petrol sızıntısı gösterilmiş. Bu sızıntılar deniz ve okyanuslardaki canlı yaşamını ve çevreyi maalesef ki tehdit etmektedir. Çözünmediği için bir yerde kalıp halinde kalıyorlar. Birbiri içine çözünmeyen sıvılar aynı kap içerisinde bulunmaları durumunda yoğunluğu büyük olan sıvı her zaman altta, küçük olan sıvı ise üstte olacak şekilde sıralanır. Günlük hayatınızda eminim ki su ve zeytinyağı karıştırdığınızda görmüşsünüzdür ki hem birbirlerine karışmıyorlar hem de kabı ne şekilde tutarsam tutayım zeytinyağı her zaman üstte kalıyor. Ya da ben bir kabın içine koydum, önce su koydum, sonra zeytinyağı üste çıktı. Ben kabı elimle ters çevirdiğimde suyun altından hop yine zeytinyağı yukarı doğru çıkacaktır. Çünkü yoğunluğu az olan madde her zaman yukarıda, yoğunluğu fazla olan madde ise dibe doğru yönelim eğilimindedir. Katı bir madde çözülmediği bir sıvı içine atıldığında yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyük ise cisim sıvı dibine batar. Yoğunluğu sıvı yoğunluğundan küçük ise cisim sıvıda yüzer. Eğer ki yoğunluğu sıvı yoğunluğuna eşit ise de cisim sıvı içerisinde yüzeye çıkmadan ya da dibe batmadan askıda kalır. Şimdi ben bunu bir görselle burada göstermek istiyorum. Buraya bir tane kap çizdik. Kabımızın içine 3 tane farklı yoğunluklarda ve birbirlerine karışmayan 3 tane sıvı koydum. Koyduktan sonra sıvıların konumları bu şekildeyse ve ben en alttaki sıvıya X, onun bir üstüne Y, onun da bir üstüne Z dediğimi varsayalım. Sıvıların konumu bu şekildeyse en yoğun sıvı X, bir sonraki Y, en az yoğun olan ise Z sıvıları diyebilirim.
Devam ettiğimde bunları askıda kalma olarak nasıl kullanacağım dersem yine bir tane kap çizdim ve bu kabın içine kendi belirlediğim yoğunlukta bir sıvı koydum. Sıvımızın yoğunluğunun 3 olduğunu, 3 gram bölü santimetre küp olduğunu varsayalım. Şimdi yoğunluğum 3 gram bölü santimetre küpken içine 3 tane farklı sıvılar atıyorum. Bir cisimler atıyorum. Birisi burada, birisi burada ve birisi burada. Bu sıvıların, bu sıvının içine giren maddelerin yoğunluklarını karşılaştırmak istediğimde tabii ki net olarak bilemem ama bunları yoğunluklarını küçüktür ve büyüktür diye belirtebilirim. Şimdi önce maddeleri isimlendirelim. Buraya A maddesi, buraya B maddesi ve buraya C maddesi dediğimi varsayalım. A maddesi sıvının üzerinde durduğundan, buna yüzmek diyoruz, yüzdüğünden sıvıdan daha küçük yoğunlukta olması gerek. O zaman A maddesinin yoğunluğu 3'ten küçüktür dediğimde karşıma doğru bir ifade çıkacaktır. B maddesine geldiğimde B maddesini fark ettiyseniz ne yüzmüş ne de batmış. Buna askıda kalma durumu diyorum. O zaman B maddesi için de yoğunluğu sıvının yoğunluğuna eşittir dediğimde DB eşittir 3 dedim. C maddesine baktığımızda da C maddesi dibe batan bir madde. Demek ki sıvının yoğunluğundan daha büyük yoğunlukta olması gerek. Bu yüzden de buraya C maddesinin yoğunluğu büyüktür 3'ten diyebilirim. Burada da başka bir kısım var. Normalde maddeler hal değiştirdikleri zaman katıdan sıvıya, sıvıdan katıya ya da sıvı gaz arasında gidip geldikleri zaman maddelerin yoğunlukları değişmektedir. Çünkü hacimleri ve hacimdeki kütleleri değişmektedir. İstisnai olarak suda biraz daha farklı bir durum oluyor. Normalde su dışındaki maddelerin katı hali sıvı halinden daha yoğundur. Yani günlük hayatımızda su dışında bir başka saf maddeyi düşünün. Bu saf maddeler donduklarında o donmuş halleri sıvılarından daha yoğundur. Bu da neye sebep olur dersek, bir maddenin sıvısını ve katısını karıştırdığında katısı daha yoğun olduğundan dolayı katısı dibe çöker, sıvısı ise yukarıda kalır. Suda ise suyun en yoğun olduğu sıcaklık 4 santigrat derecedir. Suyun sıcaklığı 4 santigratın Altına indiğinde yoğunluk azalmaya başlar. Su sıvı halden katı hale geçerken suyun yoğunluğu azalır. Aynı zamanda bu da neye sebep olur dersek, buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan az olduğu için buz parçaları yüzeyde yüzmeye başlar. Yani su için katı hali sıvı halinden daha az yoğundur diyebilirim. Peki bu günlük hayatta benim karşıma nerede çıkıyor dersem, en basiti suda yaşayan canlıların çok büyük bir oranda hayatlarını kolaylaştırıyor. Yani o aşağıda yaşayan balıkların ve diğer canlıların bir kere atmosferle teması kesilmemiş oluyor. Yani o üstlerinde altlarında bir tabaka olmamış oluyor. Aynı zamanda avlanan canlılar için de yukarıdan bir kaynak oluyor. O suyun donduğunu düşündüğümüzde içindeki yaşayan bütün canlıların hayatının bitmesi demek. Aslında bütün suyun dengesi üstten donmasıyla sağlanmış oluyor. Şimdi ısı ve madde kısmına geçiyorum. Öncelikle ısı nedir dediğimizde ısı sıcaklıkları farklı maddeler arasında alınıp verilen bir enerji türüdür. Isı sıcaklığı yüksek olan maddeden sıcaklığı düşük olan maddeye doğru her zaman akma eğilimindedir. Isı alan maddelerin tanecikleri hızlanırken ısı veren maddelerin tanecikleri ise daha da yavaşlamaya başlar. Ve burada size bir görsel yerleştirilmiş. Bir çubuğu ya da bir maddeyi bir yerden ısıttığımda oradaki taneciklerin daha hızlı, arkada ve uzakta olan maddelerin ise daha yavaş olduğunu görüyoruz.